Evet, selam YouTube. Bu videoda sizle beraber sıfırdan uzmanlığa Canva'yı öğreneceğiz. Hiç bilmeyen bir insan bile bu videodan sonra Canva'yı çok iyi seviyede kullanabilecek. Bunu yaparken adım adım anlatacağım. Böyle sakince arkanıza yaslanın, bu videoyu izleyin. Bu arada videonun ilerleyen aşamalarında sıkılırsanız bazı aşamalar biraz yavaş anlatacağım. Bunalırsanız diye aşağı süreleri bıraktım. Direkt o sürelere ilerleyebilirsiniz. Ama benim size önerim buradaki adımları hiç atlamadan yavaş yavaş gitmeniz. Çünkü bu videodaki bulacağınız bilgileri para vererek diğer kurs videolarında bile bulamazsınız, emin olun. Şimdi hazırsanız hesap oluşturarak başlıyoruz. Sonra detayları konuşacağız birlikte. Evet, şimdi hesap oluşturmakla başlayacağız. Bunun için gördüğünüz gibi canva nokta com'a girdiğinizde karşınıza bu sayfa geliyor. Hesap oluşturmak için sağ üst taraftaki kaydol yazısına tıklıyoruz. Unutmayın, hesap oluşturmadan tasarım yapmaya başlayamıyorsunuz ama hesap oluşturmak demek para ödeyerek kaydolmak değildir. Ücretsiz bir şekilde kaydoluyorsunuz. Şimdi burada Google'a devam et diyoruz ve hesabımız açılıyor. Şimdi hesap girişi yaptığımızda başlangıç arayüzümüz bu şekilde. İlk başta sol taraftaki menüden başlayalım. Sol tarafta ana sayfadayken şu gördüğünüz ekran geliyor. Ana sayfa ekranımızın üst tarafında şablonlar arayabileceğimiz bir kısım var. Hemen alt tarafında ise üreteceğimiz grafiğin boyutlarına göre özel şablon boyutları var. Boyut şablonları şu konuda işimize yarıyor. Örnek olarak Instagram'da gönderi olarak bir reklam görseli hazırlıyorsunuz diyelim bir müşterinize. Buradan direkt olarak boyutları seçtiğinizde örnek olarak Instagram gönderiler dikey formatta dörde beş formattır. Direkt olarak dörde beş seçerek Instagram'a özel alabiliyorsunuz. Ya da örnek olarak ben YouTube'da diyelim kapak görseli oluşturmaya çalışıyorum. Nedir? on altıya dokuz, bin dokuz yüz yirmiye bin seksen çözünürlükte. Bu şekilde direkt bana ideal çözünürlükte bir sayfa oluşturuyor. Bunu daha sonra değiştirebiliyorsunuz tabi isterseniz. İstersek örnek olarak Instagram gönderisi olarak bir reklam çıkacaksak buradan Instagram gönderisini seçebiliyoruz. Ya da sosyal medyada Instagram'da story paylaşacaksak sosyal medyada tümünü göre tıklayarak tüm boyutları görebiliyoruz. Bunun aşağısındaysa son tasarımlar var. En son yaptığınız tasarım en başta olmak üzere gördüğünüz gibi daha önce oluşturduğumuz grafikleri görüntüleyebiliyoruz. İstersek de sağ üst taraftaki bu ikona tıklayıp bunların liste halinde görüntülenmesini sağlayabiliyoruz. Canva'nın güzel taraflarından bir tanesi biz dosya üzerinde çalışırken düzenli olarak kendisini bu gördüğünüz bulut depolamaya kaydetmesi. Yani ekstra bir kaydetme için uğraşmamıza gerek yok. Otomatik olarak sisteme kaydediliyor. Evet, şimdi sizle beraber bir şablon seçerek başlayalım. Şablon seçimi için örnek olarak buradan sosyal medyayı kullanabilirsiniz. Şu an bu videoyu izleyenlerin çok büyük bir kısmı sosyal medyayı kullanacağını varsayarak sosyal medyayı seçiyorum. Buradan örnek olarak ben genelde YouTube küçük resmini seçiyorum. Burada videolarıma kapak fotoğrafı eklemek için kullanıyorum burayı. Fakat siz diyelim ki Instagram hikayesi ya da Instagram gönderisi olarak paylaşacaksınız. Buna tıklayalım. Şimdi ücretsiz ve Pro'nun arasındaki farktan da bahsedeyim çok kısa. Çoğunlukla Canva'da yapacağınız işlemleri ücretsiz bir şekilde yapabiliyorsunuz aslında. Yani bu işten para kazanmıyorsanız Pro almanıza çok gerek yok aslında. Fakat bana soracak olursanız bu işten iki yüz T L, üç yüz T L bile kazanıyorsanız Canva Pro'yu alabilirsiniz. Zaten yüz T L aylık ücreti. İlk ayda ücretsiz. Şimdi çalışmamız açıldı. Gördüğünüz gibi karşınızda boş bir alan var. Burası bizim çalışma alanımız. Yani yapacağımız tüm tasarım işlemlerini buradaki alanın üzerine yapacağız. Buraya başlamadan önce sol taraftaki menümüzden başlayalım isterseniz. İlk başta sol tarafta tasarım menümüz var. Buradan hazır şablonlar ekleyebiliyoruz. Hazır stiller ekleyebiliyoruz. Örnek olarak şöyle düşünün. X bir konuda reklam çıkacaksınız Instagram'da. Bu X konuyu burada aratarak direkt olarak hazır şablonlar üzerinde ilerleyebilirsiniz. Örnek olarak software diyelim. Software dediğimizde yazılımla alakalı bu boyutlarda, bakın dikkat edin, bu boyutlarda hazır taslaklar geliyor. Örnek olarak burada güzel bir taslak var. Diyelim bunu kullanacaksınız. Üzerine tıklamamız yetiyor. Otomatik olarak bu taslağı içeriye alıyoruz. Şimdi bu taslak üzerinde değişiklik yapmayacağız. O yüzden birazdan bunu kaldıracağım. Onu da göstereceğim size. Fakat şu anlık burayla işimiz yok. Hemen alt tarafında bileşenler var. Gördüğünüz gibi diyelim ki herhangi bir şekil eklemek istiyorsunuz. İşte kare olabilir, ok olabilir, daire olabilir, üçgen olabilir. Bunların hepsini bileşenlerin altında şekiller kısmında ekliyorsunuz. Ya da diyelim ki grafikler ekleyeceksiniz. Örnek olarak ben en son YouTube kapağı tasarlarken Google ikonunu kopyalamışım buradan. Ya da diyelim ki neydi örnek olarak yazılım mühendisiyle alakalı bir iş ilanı vereceğiz diyelim. Buraya software yazdım tekrar. Aynı şekilde bunların ikonları, fotoğrafları ve videolarını da buradan bulup kullanabiliyoruz. Bakın bunları direkt olarak kullanabiliyoruz. İnternette fotoğraf aramaya gerek yok. Örneğin bunu kullanmak istiyorum diyelim. Tıkladım. Otomatik olarak buraya geldi. Hemen alt tarafında metin kısmımız var. Buradan da direkt olarak çalışma alanımıza metin ekleyebiliyoruz. Metin eklerken ilk başta sadece klasik metinlerden de ekleyebilirsiniz. Örnek olarak buradan bir başlık ekleyelim sizle beraber. Bu başlığı düzenlemek için üzerine iki kere tıklamamız yeterli. Ardındansa direkt olarak yazımızı yazıyoruz. Örneğin Canva öğreniyorum diyelim. Bu şekilde başlığımızı düzenledik. Diyelim ki daha böyle göze hitap eden hoş metinler yapmak istiyorsunuz. Bunu şöyle aşağı kaydırdığımızda yazı tipi kombinasyonları var. Bunlar daha böyle tasarım olarak güzel yazı tipleri. Direkt olarak bunlardan kullanmanızı öneririm size. Örneğin şöyle aşağı indiğimizde gördüğünüz gibi büyük yazı tipleri var. Daha oyun bazlı yazı tipleri var. Daha şekilleri farklı olan yazı tipleri var. Bunlardan hoşunuza gideni direkt olarak tutup çekebiliyorsunuz. İsterseniz üzerine tıklamanıza yetiyor. Ardından aynı şekilde buna da çift tıklayarak bakın iki tane ayrı bölmesi var. Ayrı ayrı yazabiliyorsunuz ya da istediğiniz yeri silip tek bir yer üzerinden ilerleyebiliyorsunuz. Evet, metinleri de anladığımıza göre son olarak sol tarafta projeler kısmından da eski projelerinizi tıpkı az önce gösterdiğim yerdeki gibi görüntüleyebiliyorsunuz. Alt tarafında uygulamalar ve sihirli içerik var. Bunlar da aslında Canva'nın yapay zekasını kullanacağımız alanlar. Bunlara ilerleyen dakikalarda geleceğiz. Evet, şimdi yan menüyle işimiz bitti. Sıra geldi üst menüye. Üst menüye geldiğimizde dosya bizi karşılıyor. Buraya bir tıklayalım. Dosyaya tıkladığımızda gördüğünüz gibi yeni bir tasarım oluşturmak istersek buradan oluşturabiliyoruz. Ya da direkt olarak dosyamızı buraya yükleyebiliyoruz düzenlemek için. Dosyamızı kaydetmek için de burayı kullanabiliriz. Fakat dediğim gibi Canva zaten otomatik olarak dakikada bir ya da otuz saniyede bir projemize her değişiklik yaptığımızda zaten kaydediyor. O yüzden sıfırdan kaydetmemize gerek yok aslında. Hemen iki altına indiğimizde indirme var. İstersek direkt olarak buradan projemizi bilgisayarımıza indirebiliyoruz. Ya da indire bastığımızda zaten burası açılacak. Ya da paylaşa tıklayıp indire bastığımızda yine aynı şekilde indirme seçenekleri geliyor. Buraya birazdan geleceğiz. Örnek olarak buraya bir metin ekledik. Canva dersleri yazdık. Sonra Canva dersleri yerine atıyorum Office yazdık yanlışlıkla. Son yaptığımız işlemi, yani Canva yazısını Office yazısına çevirme işlemini geri almak için dosyanın hemen sağ tarafında bulunan geri al tuşuna bir kere basmamız yeterli. Buraya her bastığımızda yaptığımız işlemi bir önceki işlemle değiştirir. İleri al tuşuysa tıpkı diğer Office programlarındaki gibi geri aldığımız işlemi tekrar yerine getirmesini sağlar. Evet, bir başlık ekleyin kısmı ise bizim dosyamızın ve projemizin ismi aslında. Örnek olarak buraya Canva dersleri yazacağım ben. Bu artık projemizin isminin Canva dersleri olduğu anlamına geliyor. Şimdi aynı zamanda Canva'nın güzel olaylarından bir tanesi de şu. Aynı anda aynı projede arkadaşlarınızla beraber uzaktan çalışabiliyorsunuz. Yani ekip çalışmasına elverişli olması. Bunu yapabilmek de çok basit. Şimdi beraber deneyelim size. Hemen sağ tarafında bu projede kaç kişi çalışıyorsa. Örnek olarak şu an sadece ben çalıştığım için sadece benim adım yazıyor. Artıya tıkladığımda yeni kişiler ekleyebiliyorum. Aynı anda projeyi yapabiliyoruz. Aynı anda yaptığımız projede yorumlar bırakabiliyoruz. Bunların hepsini birazdan göreceğiz. Örnek olarak beraber iki kişiyle proje yapıyorsunuz diyelim. Buraya güzelce Canva derslerimi ekledik. Sonra ben buraya bir yorum bırakmak istedim. Hemen sağ tarafta yorum ekle kısmı var. Buraya tıklayıp yorum ekleye tıklıyoruz. Ardındansa bak buradaki yazı fontu değişebilir diye bir yorum ekleyebiliyoruz. Artık diğer arkadaşımız burada örnek olarak şu yorum kısmı kapalı diyelim. Burada düzenleme yapıyor. dört beş sayfada çalışıyoruz diyelim. Bu sayfaya geldiğimizde sağ tarafında benim yorumumu görüntüleyebilecek bu şekilde. İsterse kendi de bu şekilde yorum atabilecek altına. Bunlar ekip çalışmaları kısmı için önemli. Şu anda belki kullanmayacak olabilirsiniz ama ileride ihtiyacınız olabilir. Tasarımlar kaydedeceğinizde P N G, JPEG formatları var. P N G formatı her zaman daha iyidir aslında ama çok fazla yer kaplar. Diyelim ki bir görsel indireceksiniz fakat yüksek kalitede hani herhangi bir çözünürlük kaybı olmadan indirmek istiyorsunuz. O zaman P N G olarak indirebilirsiniz. Ya da diyelim arka planı olmayan bir görsel indireceksiniz. Direkt olarak P N G'yi indirip oradan şeffaf modu aktif ettiğinizde arka plan olmadan görseli indirebiliyorsunuz. Dosyamızı indirebiliyoruz. Dosya türü kısmına tıklayıp örnek olarak dosyamızı P N G formatında mı indireceğiz? JPEG formatında mı indireceğiz? Yoksa P D F formatında mı indireceğiz? Ya da diyelim ki dosyanız bir PowerPoint sunumu. Alt taraftaki gibi PowerPoint belgesi olarak mı indireceksiniz? Buna karar veriyorsunuz. Bu arada buradan indirdiğiniz PowerPoint belgelerini Microsoft Office PowerPoint programında da düzenleyebiliyorsunuz aynı şekilde. Evet, dosyamıza karar verdikten sonra boyut kısmımız var. Boyutu hiç değiştirmezseniz mevcut çözünürlük üzerinden indirirsiniz. Örneğin bin seksene bin üç yüz elliymiş şu anki çözünürlüğüm. İsterseniz dosya boyutunu vesaire sınırlayabilirsiniz. Şeffaf arka planı seçerseniz, bu sadece P N G'de çalışır bu arada.
Şeffaf arka planı seçtiğinizde şuradaki Canva derslerimin arka planı beyaz kısım gözükmez. Yani direkt olarak Canva derslerini bir P N G dosyası olarak indirir. Örnek olarak beraber deneyelim. İndire bastım. Dosyam inmeye başladı. Evet, görüyorsunuz arka planı tamamen temizledi. Sadece Canva dersleri yazısını içeriye aldı. Bu şekilde dosyamızı çok kolayca kaydedebiliyoruz. Evet, geldik çalışma alanımıza. Burası dediğim gibi bizim çalışma alanımız. Yani tasarımı buraya yapacağız. Burası aynı zamanda birkaç sayfadan, onlarca sayfadan oluşabilir. Sayfa eklemek için alt taraftan sayfa ekleye basabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şu anda iki tane sayfamız var ve bu iki sayfa üzerinden çalışarak başlayacağız. Şimdi ilk olarak arka plan rengini değiştirerek başlayalım. Temel tasarım özelliklerinde birincisi bu. Burada gördüğünüz çalışma alanının arka planının rengini değiştirmek ya da özelliklerini değiştirmek için boş bir yere tıklamanız gerekiyor. Ardından üst menümüz açıldı. Burada arka plan rengi kısmımızdaki renk paletine tıklıyoruz. Burada birkaç seçeneğimiz var. Zaten belge renklerinde biz projede hangi renkleri kullandıysak o renkleri gösterir. Atıyorum bir dosyanız var. Arka plan rengini de verdiniz. Metinlerin rengini de verdiniz. X bir butona renk vereceksiniz. Burada bize belge renkleri adı altında gösteriyor. İstersek de alt taraftan hazır renk paletlerinden bir tanesini kullanabiliriz. Ya da direkt olarak altta gradyanları kullanabiliriz. Yani renk geçişlerini. Örneğin sarıdan pembeye, örneğin yeşilden maviye gibi. Fakat diyelim bu renkler bize yetmedi. Artık daha böyle farklı bir renk istiyoruz kendimize. O zaman hemen üst tarafta belge renklerindeki artıya tıklayıp kendi renk skalamızı bu şekilde yaratabiliyoruz. Tek renk dersek istediğimiz bir rengi arka plan rengi atayabiliriz. Evet, arka plan rengini değiştirdim sizin görmeniz için. Renk paletini de öğrenmiş olduk. Şimdi diğer adıma geçebiliriz. Şimdi burada bir tane gördüğünüz gibi bileşenimiz var. Bir metnimiz var. Diyelim ki bu metni boyutlandırmak istiyoruz. Hemen üzerine geldiğimizde zaten bakın çerçevesi çıkıyor etrafında. Tıklayalım bir kere. Gördüğünüz gibi dört tane nokta geldi. Bunu boyutlandırmak için bu dört noktaya basılı tutup herhangi bir tanesine ittirip çekebiliriz. Bu şekilde boyutlandırabiliyoruz. Bunu döndürmek içinse alt tarafta bir döndür ikonu var. Buna basılı tutarak yaptığımızda gördüğünüz gibi nesneleri döndürebiliyoruz. Resimlerde de aynı şekilde çalışıyor bu. Bileşenlerde de aynı şekilde çalışıyor. Metinlerde de aynı şekilde çalışıyor. O yüzden bu bizim işimizi bayağı bir kolaylaştırıyor. Hemen üst tarafında gördüğünüz gibi bir pencere geldi. Kilitleye basarsak eğer bundan sonra gördüğünüz gibi buradaki yazımızı herhangi bir şekilde oynatamıyoruz. Artık burada sabitlendi. Herhangi bir şekilde yerini değiştirmek istiyorsak tıklarız. Ardındansa kilitleye bir kere daha tıklarız. Kilidi kaldırırız. Bu şekilde istediğimiz yere taşıyabiliriz. Bunun yanındaki çoğalta bastığımızda ise yazımızı klonlamış oluruz. Yani iki tane olur bundan. Hemen sağındaki sile tıkladığımızda da tamamen silmiş oluruz. Şimdi yazımızı sildik, geri getirmek istiyoruz diyelim. Ya klavyeden C T R L Z'ye basacaksınız ya da yukarıdan geri al tuşuna basabilirsiniz. Gördüğünüz gibi metnimiz tekrar geldi. Evet, buradaki üç noktaya tıkladığımızda ise kopyalama, stili kopyala, yapıştır, çoğalt, sayfaya hizala gibi özellikleri buradan görüntüleyip düzenleyebiliyoruz. Şimdi dilerseniz bunu silelim. Artık bileşen ekleyerek başlayalım. Şekil ya da bileşen eklemek için sol taraftan bileşenlere giriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi Sol tarafta şekiller var. İstersek buradan direkt olarak şekil ekleyebiliriz. İlk başta bir şekil ekleyelim bence. Örneğin bu şekli eklemek istiyorum. Basılı tuttum. Buraya sürükleyip bıraktım. Şeklimiz eklendi. Şeklimizin biraz boyutunu artırıyorum. Bu şekilde bize yeterli olur. Şimdi tabii ki de bunu bir arka plan olarak kullanacağım. Bunun için üzerine tıkladım. Renk değiştirmek için tıpkı arka plandaki gibi buradan özellikler penceresi açıldı. Buradaki özellikleri değiştirmek içinse renk kısmına tıklıyoruz. Şimdi ben bunu arka plan rengi olarak kullanacağım. O yüzden gradyana ihtiyacım var aslında. Şurada gördüğünüz gibi bir gradyanımız var. Gradyanlardan birisini seçtik. Yukarıdan belge renklerinde artı işaretine tıklıyoruz. Şimdi burada bir gradyan düzenimiz var. İki tane. Siyah ve beyaz. Ben istiyorum ki, bakın ilk başta size istediğim şeyi tarif edeyim. Rengimiz siyahtan şeffafa doğru gelsin. Bunun için tekrar tıkladık. Siyaha tıkladım. Siyahın şeffaflığını bu aşağıdan ayarlayabiliyoruz, opaklığını. Örneğin yüzde elli olsun. Beyaza geldim. Beyazın opaklığını ise yüzde onlara kadar indirebiliriz. Evet, gördüğünüz gibi gradyanı ayarladık. Fakat gradyan istediğimiz yerde değil. Bunu da istersek eğer direkt olarak sayfayı döndürerek yapabiliriz. Sayfayı döndürme ikonundan tuttum. doksan derece kadar çevirdim. doksana geldiğimde zaten bakın kendini kilitliyor ve bıraktım. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel bir arka plan atamış olduk buraya. Tabi bu tasarım göstermek için olduğu için çok daha güzelini siz yapabilirsiniz. Ben sadece mantığını iyi anlayabilin diye göstermek istedim. Geri tuşuna bastım. Ben buraya bir tane Canva ikonu ekleyeceğim diyelim. Ne yapardık? Normalde Google'a girerdik. Canva P N G yazardık, bulurduk vesaire vesaire. Burada ise bileşenler kısmından bileşen aramaya tıklıyoruz. Canva yazıyoruz. Ardından gördüğünüz gibi bir sürü ikon ve logo geldi. Bunlardan birisini direkt olarak sürükleyerek kullanabiliriz. Resmi buraya sürükledim. Birazcık küçülttüm ve şuraya sabitledim. Bakın herhangi bir metni ya da şekli böyle sürüklerken bazı noktalarda çizgiler oluşuyor. Bunlar bizim aslında sayfanın ortaya geldiğimizi anlatıyor bize. Yani şu an bu tam ortalıymış. Resme tıkladığımızda gördüğünüz gibi üstteki özellikler penceresinde üç tane seçenek açıldı. Şu an bu resmin renklerini ayrı ayrı düzenleyebiliyoruz. Birinciye tıkladık, beyaz yaptık örneğin. İkinciye tıkladık, pembe yaptık. Üçüncüye tıkladık, siyah yaptık mesela. Tabii şu an çok güzel bir renk oluşmadı, o yüzden geri alacağım ama istersek bu şekilde tonlarıyla oynayabiliyoruz. Örneğin ben mor yerine burada sarı olsun istedim. Sarı yaptım. Bakın şu an çok daha tatlı oldu rengi. Hemen yan tarafında konturumuz var. Yani buradan kenarlık ekleyebiliriz fakat kenarlık kare şeklinde olacağı için bu bizim işimize yaramaz. Kare şekildeki fotoğraf ve bileşenlerde bunları kullanabiliriz. Köşe yuvarlatma ve kenarlık eklemeyi. Evet, sanıyorum bu işimizi görecektir şimdi. Fakat diyelim ki biz bu resmi daha az görünür hale getirmek istiyoruz. Yani saydamlık vermek istiyoruz. Bunun içinse resme tıkladıktan sonra özellikler kısmında şeffaflığa tıklıyoruz. Şeffaflığı şöyle geri çekiyoruz biraz. Evet, seksen sekizde bırakabiliriz. Gördüğünüz gibi opaklık ayarını da bu şekilde yapmış olduk. Şimdi sizle beraber bir tane de görsel ekleyelim. Sol tarafta bileşenlerdeyiz hala.
Burada görseller kısmımız var. Fotoğraflara tıkladığımızda direkt olarak fotoğrafta ekleyebiliyoruz. Örnek olarak şuradaki gördüğünüz Canva'yı buraya ekleyebiliriz. Buradan basılı tuttuk, buraya doğru sürükledik. Fakat bakın gördüğünüz gibi arka planı olan bir resim oldu. Bu tabii ki de şu an işimize yaramaz. Bunun arka planını silmek lazım. Bunun için de resmin üstüne bir kere tıkladıktan sonra özellikler kısmında arka plan kaldırma var. Bu sadece Pro versiyonlarda çalışır ve Photoshop'tan bile daha iyi çalışıyor. Buna tıkladığımızda arka planı bir saniyenin içinde bakın temizlemiş oldu. Örneğin bunu da şu şekilde aşağıya sabitledim. Bir resim ekledik ya da bir logo ekledik. Bunun renk filtre ayarlarını yapmak istiyoruz. Şimdi buradaki gördüğünüz Canva'nın renkleriyle oynamak istiyorum. Yani ileri seviye tasarım yapmak istiyorum. Bunun için resme tıklıyoruz. Yukarıdan düzenleye tıkladık. Burada gördüğünüz gibi bir stüdyo açıldı. Ayarlaya bastığımızda istersek beyaz dengesi gibi, renk tonu gibi ayarlamalar yapabiliriz. Ya da parlaklık, kontrast ayarlarını yapabiliriz. Ya da direkt olarak aşağıdan filtreler kısmına tıklayarak gördüğünüz gibi resmin filtrelerini değiştirebiliyoruz. Hangisi hoşunuza giderse ya da hangisi tasarımınıza en uygunuysa, şu an benim internetim biraz yavaş, onu seçebilirsiniz. Örneğin şu bizim tasarım için daha uygun, biraz mavi. Evet, geldik ayarlar kısmından biraz da bu siyah dengesini şöyle maviye çektik ki tasarım uygun olsun. Biz bu görseli hazırladık fakat biraz kırpmak istiyoruz. Bunun için resme tıkladıktan sonra yukarıdaki açılan pencereden kırpmaya basıyoruz. Bakın dikkat ederseniz resimle ilgili hangi ayarı yapacaksak resme tıkladıktan sonra açılan üstteki pencereden yaparız bunları. Kafanız hiç karışmasın. Zaten bunların üstüne geldiğimizde bakın altta isimleri çıkar. Mesela kırpa tıkladık. İstediğimiz boyutlarda bu şekilde kırpabiliriz. Herhangi bir yere tıkladığımızda resmimiz kırpılmış olur. Tekrar şöyle eski haline getireyim. Şimdi bir de animasyon ekleyelim sizle beraber. Şurada bir dokuz nokta beş saniye yazıyor, gördünüz mü? Bilmem dikkatinizi çekti mi? O bizim içeriğimizin süresi. Şimdi alttaki sayfayı sildim, beş saniye indi. Diyelim ki bunu bir video olarak dışa aktarsaydık nasıl görünürdü? Gelin beraber izleyelim. Gördünüz mü? Yani bunu bir video olarak dışarıya çıkartsaydık tam olarak bu şekilde gözükecek. Bence çok şık oldu. Fakat mesela diyelim ki ben buradaki Canva'nın geliş animasyonunu değiştirmek istiyorum. Buraya tıklarım. Burada animasyonlar açılır. Şu an fotoğraf yakınlaştırma aktifmiş. Buraya tıklayalım. Örnek olarak bunun yerine küpür albümünü kullanabiliriz. Bakın bu şekilde geliyor. Tekrar başlatalım. Gördüğünüz gibi küpür albümü şeklinde, yani atlaya atlaya geldi görselimiz. Evet, şimdi buradaki görselimiz hazır. Şimdi diyelim ki biz farklı bir şeyler yapmak istiyoruz. Örnek olarak Instagram'da reklam vereceğiz. Reklamımızın konusu da ben diyelim yazılımcıyım ve yazılımlarımı satmak istiyorum. İlk başta yeni bir dosya oluşturarak başlayalım. Yukarıdan dosyaya tıklıyoruz. Yeni tasarım oluştura tıklıyoruz. Burada hazır boyutlar açıldı. Biz Instagram gönderisini kullanacağız tekrar. Buraya tıklıyoruz. Evet, sayfamız geldi. Şimdi tasarım kısmındayız halen daha, bakın sol tarafta. Buraya yazılım yazdık. Yazılım yazdığımızda gördüğünüz gibi çeşitli seçenekler açıldı aslında. Yazılımcıların hazırladığı reklam taslakları bunlar. Sanırım şu benim işime görecektir. Az önce de bunu seçmiştik galiba.
Ya da şu. Buna bir kere bastığımda gördüğünüz gibi tasarım buraya geldi. Fakat burada kullandığımız resimlerden bazılarını değiştirmek isteyebiliriz. Ya da burada kullandığımız yazıları haliyle değiştirmek isteyebiliriz. Bunları beraber değiştireceğiz size. Şimdi ilk başta yukarıya isim soyisim ekleyerek başlayalım. Burada hazır bir tane yazımız var. Buraya iki kere tıkladık. İsim, soy isim yazdık. Alt tarafta Remote Jobs yazıyor. Yani uzaktan çalışma işlemleri. Buraya yazılım işleri yazalım. Alt tarafa ise çeşitli bilgiler vermiş. Biz de buraya her türlü yazılım işleriniz itinayla yapılır diyelim. Evet, alt tarafına da geldiğimizde adresimizi örneğin K K T C Girne yazdım. Mail adresimi yazdım. Telefon numaramı yazdım. Düzenlemeyi yaptık. Şimdi buraya bir tane görsel eklemek isteyebilirim. Ne olabilir? Buraya bir H T M L bileşeni ekleyebiliriz. Bileşenlere geldim. Bileşenlerde H T M L yazdım. Bakın yazdım. Grafik elementleri çıktı. Buradaki H T M L beşi tuttum, sürükledim. Boyutunu şöyle ufalttım. İsmimin hemen altına yerleştirdim. Bunu örnek olarak Instagram'da reklam çıkacağız diyelim. Direkt olarak kullanabilirim. Evet, reklam görselini hazırladık diyelim. Bunu indirelim beraber. Paylaşa tıkladım. İndire bastım. P N G format birazcık yüksek megabaytlıdır ama kalitelidir. P N G kalsın. Şeffaf arka planı seçmiyorum çünkü burada arka planı da bize lazım ve indirine bastım. Birkaç dakika içinde görsel bilgisayarımıza bu şekilde inmiş oldu. İstediğimiz yerde kullanabiliriz. Şimdi bu sosyal medya tasarımıydı. Diyelim ki Canva'da bir PowerPoint sunumu yapacaksınız. Hazır şablonlardan hazırladığınız için PowerPoint'te hayal bile edemeyeceğiniz kadar iyi PowerPoint sunumları elde edebiliyorsunuz Canva'da. Bunun için yukarıdan dosyaya tıklayalım beraber. Yeni tasarım oluştura tıklayalım. Burada örnek olarak bakalım sunum bulabilecek miyiz? Bulamadık. Direkt olarak yazabiliriz sunum diye. Ardından on altıya dokuz sunumu seçtik. Sunumu açtığımızda sol tarafta şablonlar var. Şimdilik burayla işimiz yok. Örnek olarak bir şablon belirleyeceğiz kendimize. Örneğin hangi konuda sunum yapacağız? Diyelim ki geri dönüşüm. Sunum şablonları araya tıkladık. Geri dönüşüm yazdık. Evet, gördüğünüz gibi geri dönüşümle ilgili bir sürü güzel sunum karşımıza geldi. Örneğin şu güzele benziyor. Buraya bir tıklayalım. Bakalım. Gayet şık. Burada istersek on dokuz sayfanın tümünü uygula yapabiliriz. Yani hepsini indirebiliriz. İstersek de seçtiğimiz sayfaları ekleyip bunları düzenleyebiliriz. Örneğin artıya tıkladım. İlk sayfaya ekledim. Burada biz sadece çeviri işlemlerini yapacağız. Örneğin time to recycle yazıyor. Bunu geri dönüşüm, geri dönüşüm zamanı diyelim. Şimdi yazımız sığmadı. Sağdan soldan çekerek uzatabiliriz. Bu şekilde. Sağdan da birazcık çekeceğim. Bu biraz zor olacak. Evet. Alt tarafa da notumuzu ekleyelim. Dünyayı kurtarmak senin elinde. Alt tarafa metnimizi de ekledik. Evet, bir tane daha şimdi tasarıma ihtiyacım var. Aşağıdan yeni slide eklemek için artıya basıyorum. Yeni slide'ım eklendi. Sol taraftan tasarıma geldim. Tekrar bu sayfa açıldı. Örneğin şunu ekleyebiliriz buraya da. Tıkladım, ekledik. Buraya da geri dönüşüm kutuları. Kutuları yazdık. Bakın gördüğünüz gibi Türkçe harflerde bazen sorunlar olabiliyor. Bu durumlarda da yazıyı seçip örnek olarak şuradan yazı tipini Türkçe'ye uygun bir yazıyla değiştirebilirsiniz. Örneğin Roboto yaptık. Şuradan da kalın yaptık. Evet, daha güzel oldu.
Glass yazıyor, cam diyelim. Plastik yazdık ve metal aynı şekilde kaldı. Diyelim ki daha anlaşılır bir görsel eklemek istiyoruz. Bileşenlere geldik. Kağıt yazdık. Arattık. Burada bize bir sürü kağıt grafikleri çıkarttı gördüğünüz gibi. Şunu mesela seçtik. Buraya yapıştırdık. Geldik cam yazdık. Arattık. Görsellerden bir tane cam fotoğraf bulduk. Buraya yerleştirdik. Plastik. Geldik plastik yazdık. Arattık. Burada bir sürü plastik seçeneği çıktı. Şu plastik torbayı tuttuk. Şöyle boyutunu ayarladık. Buraya bıraktık. Metal. Son olarak da metal yapacağım. Metalde bunun gibi bir şey bulabilir miyim? Emin değilim. Ki çok güzel bir şey bulamadım gibi. Örneğin şunu kullanabiliriz belki. Metal tuttum. Küçülttüm. Buraya bıraktım. Şimdi bunları yaptık. Bir beraber suna tıklayarak son halini görelim. Suna tıkladım. Ardından otomatik oynatmaya bastım. Suna tıkladım. Tam ekranda açıldı gördüğünüz gibi. Birinci sayfamız. Bu da ikinci sayfamız. Farkındayım, metal biraz göze batıyor. Onu da şöyle yapacağız. Şeffaflığını birazcık şöyle kırklara kadar indireceğiz. Evet, sunumu yaptım. Şimdi bu sunumu diyelim ki okulda ya da iş yerinizde sunacaksınız. Bunun için sağ üst taraftan paylaşa basıyorsunuz. Bu birazcık daha önemli bu arada. Buradan indire basıyoruz. Bakın sunum indireceğinde Canva neden bunu yapıyor bilmiyorum ama P D F'i dosya türü olarak öneriyor. Çok büyük bir hata. Çünkü zaten burada bir görselden ziyade animasyon var. Bunun bir PowerPoint sunumu olması gerekiyor. Dosya türüne tıklayıp aşağıdan P P T X yani Microsoft PowerPoint belgesine tıklamamız gerekiyor. Buraya tıklayıp indir yaptığımızda dosyamızı PowerPoint dosyası olarak indiririz. Artık istediğimiz her yerde sunabiliriz. Beraber açalım hatta sunumumuzu. Evet, PowerPoint dosyamız açıldı. Gördüğünüz gibi yazıları burada da düzenleyebiliyoruz. Örneğin PowerPoint'te bu I harfini bu şekilde düzelteceğim. Örneğin şuradan sildim. Zamanı yazdım. Çok da bir şey değişmedi. İstersek buradaki ikonların yerini de değiştirebiliyoruz. Bakın Canva'da hazırladığımız hiç önemli değil. İstediğimiz şekilde burada PowerPoint sunumunun içinde düzenleyebiliyoruz. Diyelim ki PowerPoint kullanılan bir yerdeyiz, sunmak istiyoruz. Direkt olarak buradan da PowerPoint'imizi sunabiliriz. Şimdi diyelim Canva'da P D F oluşturmak istiyoruz. Yani neden oluşturalım değil mi? Bunun birkaç sebebi var. Örneğin C V demiştik. Canva'da C V oluşturmak için ana menüdeyken bu şekilde ana sayfaya geldik. İçerikler kısmına C V yazacağız. Ama ne C V'si? Biz örneğin diyelim ki bir ne olabilir? Öğretmeniz. Öğretmen C V yazdık. Arattırdık. Bu şekilde C V'ler karşımıza çıktı. Şöyle yakınlaşayım. Burada örnek olarak high school teacher var. Örnek olarak burada herhangi bir tane öğretmen var. Burada İngilizce öğretmeni var. Örneğin şu bence öğretmen için güzel bir C V. Buraya tıkladım. Bu şablonu özelleştire tıkladım ve bizim C V şablonumuz açıldı. Şimdi beraber bu şablonu düzenleyeceğiz ama baştan sona düzenlemeyeceğim ben. Vaktinizi de almamak için. Diyelim ki ismini düzenleyerek başlayacağız. Bu arada diğer tüm her şey de bu şekilde düzenlenebilir. İsmini düzenlemek için iki kere tıkladım. Mahmut Tanrıverdi yazdım.
Adımızı soyadımızı yazdık ve gördüğünüz gibi C V'miz hazır diyelim. Buradaki resmi değiştirmemiz gerekiyor. Yüklemelere girdim. Burada diyelim benim resmim var. Şimdi yapay zekaya bir resim çizdireceğim. Buradan sihirli içeriğe girdik. Örneğin C V için erkek vesikalı yazdım. Stillerden filme geldim. Görsel oluştur dedim. Şimdi yapay zekadan benim için bir vesikalık resmi çizmesini istedim. Bakalım güzel çizebilecek mi? Eğer güzel çizebilirse bu C V'de yapay zekanın çizdiği görseli kullanacağız. C V için vesikalıklar hazır. Yapay zeka bir saniye içinde mis gibi çizdi. Örneğin şunu kullanacağım ya da şunu kullanacağım diyelim. Buradaki resmi basılı tutarak çekiyorum. Bakın vesikanın üstüne geliyorum. Bakın geldiğim anda resmi değiştiriyor, gördünüz mü? Bıraktım. Hepsi bu kadar. Gördüğünüz gibi resim değişti. Artık diğer yazıları da yazıp C V'mizi P D F olarak çıktı alabiliriz. Peki P D F olarak nasıl çıktı alacağız? Bu arada adam bana da benzemiş. <laughs> P D F olarak çıktı almak için yukarıda paylaşa basıyoruz. İndire basıyoruz. Dosya türü standart P D F olacak. Ardından indirine basıyoruz. C V'mizi P D F olarak indirdik. Artık ister biz, istersek de herhangi bir kırtasiyede bunu çıktısını alabiliriz. Gördüğünüz gibi mis gibi C V. Peki Canva'dan nasıl para kazanırsınız? Ondan da bahsedip videoyu bitireceğim artık. Yani Canva'dan para kazanmak için öncelikle freelancer tasarımcılık yapabilirsiniz. Örnek olarak şirketler reklam çıkacaklar. Meta reklamlar ya da Google reklamlar. Benden görsel istiyorlardı. Ben de kendilerine görsel hazırlayıp gönderiyordum. Örnek olarak bir onluk, sadece on gibi siteler vardı ve bu sitelere iş ilanını yükleyip örnek olarak sizin grafik tasarımınızı yapabilirim gibi bir ilan yükleyip insanların grafik tasarımını freelancer olarak hazırlayıp satabiliyorsunuz. Ya da direkt olarak Canva içindeki o az önce gördüğünüz şablonlar var ya, onlardan da satabilirsiniz. Hazır şablon satışı. Bu da Canva'da oldukça meşhur para kazanma yöntemlerinden bir tanesi. Bu arada Canva'nın çok güzel yapay zeka eklentileri var. Beraber onları aslında başka videoda denedik. Hatırlayan hatırlıyordur. Eğer o videoyu izlemediysen kanalıma gir. Aşağılarda muhtemelen bir ya da iki video öncesinde Canva'nın yapay zekasını denediğimiz video var. Onu mutlaka izle. Çok güzel şeyler yapıyor. Beraber hatta yapay zekaya Mars'ta bir türkü ve yapay zeka dünyayı ele geçirirse nasıl bir görüntü ortaya çıkar onu çizdirmiştik. Herhangi bir sorunuz varsa, herhangi bir yorumunuz varsa çekinmeden aşağı bırakabilirsiniz. Yorumların ve soruların hepsini okuyor olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Aşağı gelin. Ben de oradayım. Yorumların hepsini okuyorum.